Selam arkadaşlar. Bugün sizlere iPhone cihazlarınızdaki etkinleştirme kilidini atlamadan bu parolayı yenileme işlemlerinden bahsedeceğim. Biliyorsunuz Apple cihazlardaki en büyük sorun ne denirse bu iCloud etkinleştirme kilidi diye karşınıza çıkacaktır. Bugün sizlere neler yapabilirsiniz ondan bahsedeceğim. Söylediğim gibi en büyük sorun bu. Çünkü sahibinden de vesaire gezerseniz insanların 3-10 paralara etkinleştirme kilitli cihazları sattığını görürsünüz. Bunlara takılıp güvenip de satın aldıysanız bu video sizin işinize yarayacaktır. Şimdi arkadaşlar burada kullanılabilecek ilk yöntem cihaz üzerinden yapılabiliyor. Ama bu yöntemi kullanmak için iki şart var. Bir tanesi cihazın etkinleştirilmiş olması gerekiyor. Çünkü bu kilide cihaz sıfırlandığı zaman girebilir. O zaman etkinleştirme aktifse bu yöntemi kullanabilirsiniz. Buradaki ikinci şart da şu arkadaşlar, ekran şifresini bilmeniz gerekiyor. Eğer bu ikisini biliyorsanız şunu yapabilirsiniz. Hemen size göstereyim. Ayarlara giriyorsunuz. Bakın burada Apple ID ekranı var. Buraya giriyorsunuz. Burada giriş yapma ve güvenlik, parola ve güvenlik olarak yazacaktır. Buna girdikten sonra parolayı değiştir var. Buradan parolanızı değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Ekran şifrenizi girin. Bu telefonun ekran şifresi. Buradan yeni iCloud parolanızı tanımlayabilirsiniz. Ama unutmayın, cihazınız aktifleştirilmiş ve ekran parolasını biliyor olmanız gerekli. Yani kilitlenmiş bir cihazda zaten buralara erişim sağlayamazsınız. Eğer cihazınızın iCloud'unu bilmiyorsanız ama satın aldıysanız ve bu ekranlara sahipseniz o zaman bu yöntemi deneyebilirsiniz. Şimdi biz devam edelim. Oldu da cihaza erişiminiz bu şekilde sağlanmıyor. O zaman ne yapabilirsiniz? Apple'ın resmi yöntemleri var. Bir de onlardan bahsedeyim. Apple'ın iforgot.apple.com sitesi var. Buraya girersiniz. Buradan Apple ID parolanızı sıfırla diyerek sıfırlama işleminizi yapabilirsiniz. Buradaki şart da şu arkadaşlar. Cihazın etkinleştirildiği e-posta ya da cep telefonu numarasını bilmeniz gerekiyor. Yani ona sahip olmanız lazım. Çünkü size SMS ya da onay kodu atacak. Onunla bu işlemleri devam ettireceksiniz. Onlara erişiminiz yoksa bunu kullanamazsınız. Eğer cihazı satın aldıysanız ve etkinleştirme kilidine soktuysanız da elinizde yani bir faturanız vesaire varsa o zaman da şunu yapabilirsiniz. Apple'ın destek sayfasından destek talebi oluşturabilirsiniz. Burada da şöyle bir sıkıntı var. Dediğim gibi öncelikle faturaya zaten sahip olacaksınız ama buradan kesin dönüş yaparlar diye bir şey yok. Zaten bu anında cevap veren bir sistem değil. Destek talebi oluşturuyorsunuz. İşte 3 gündür, bir haftadır vesaire sürebiliyor. Bazen hiç dönüş de olmayabiliyor. Onu göze alarak bunu da kullanabilirsiniz. Yani burada Apple'ın iki yöntemi var. Bunlardan ikisinden bir tanesini deneyebilirsiniz. İsterseniz ikisini de deneyebilirsiniz.
O söylediğim şartlara dikkat edeceksiniz tabii ki. Şimdi arkadaşlar bu aşamaya kadar anlattığım hiçbir şey işinizi görmüyorsa o zaman üçüncü parti yazılım kullanabilirsiniz. Bilgisayara yükleyip buradan işinizi görebilirsiniz. Burada karşınıza iki yöntem çıkacak. Bir tanesi Apple ID'yi sıfırlama, diğeri de etkinleştirme kilidini bypass etme. Bunların farkı ne derseniz cihazınız etkinleştirme kilidine girmediyse sadece Apple ID'yi unuttuysanız o zaman 4ukey yazılımı üzerinden Apple ID'yi kaldırabilirsiniz, sıfırlarsınız. Ama cihazınız etkinleştirme kilidine girdiyse o zaman da etkinleştirme kilidini atla kısmını kullanabilirsiniz. Şimdi bir de ondan bahsedeyim size. Web sitesine giriyorsunuz arkadaşlar. 4ukey yazılımını buradan ücretsiz indirmeyle indiriyorsunuz. Yükleme işlemini yapıyorsunuz. Yazılımı çalıştırıyorsunuz. Söylediğim gibi Apple kimliğini sadece unuttuysanız ve cihaz kilitlenmediyse buradan Apple kimliğinizin kilidini açabiliyorsunuz. Ama cihazınız iCloud etkinleştirme kilidine girdiyse ve o ekranda takıldıysa o zaman iCloud etkinleştirme kilidini kaldırmanız gerekiyor. Burada da desteklenen cihazlar var arkadaşlar. Apple ID kısmında cihaz desteğine bakmanıza gerek yok ama iCloud etkinleştirme kilidi açısından cihaz desteğine bakmanız gerekli. Ona da yine web sitesi üzerinden bakabilirsiniz. Uygulama üzerinden de size uyarıda bulunacaktır. Buradan desteklenen cihazları görebilirsiniz. Söylediğim gibi bu yazılım üzerinden de iCloud kilidini kaldırabilir ya da Apple ID'nizi sıfırlayabilirsiniz. Burada herhangi bir şekilde şifre vesaire parola bir şey bilmenize gerek yok. Faturadır, e-postadır, cep telefonudur öyle bilgilere de gerek yok. Bir iki tıklamayla bu işlemleri yapabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken bir diğer husus da şu arkadaşlar. Apple ID'yi kaldırmak istiyorsanız tabii ki orada ekran şifresi, yani cihazınıza giriş yaparken ekranda kullandığımız şifreyi bilmeniz gerekiyor. O şifreyi bilmiyorsanız öncelikle bakın burada ekran kilidini aç var. Onu kullanarak ekran kilidinizi açacaksınız. Sonra Apple ID kilidini açacaksınız. Biz şu anda Apple kimliğinin kilidini aç kısmını kullanacağız. Buna tıklıyoruz. Cihazımızı bağlıyoruz. Şu anda bakın cihazımızı tık diye gördü. Buradan kaldırmayı başlat diyoruz. Biz bunu okuduktan sonra sonraki diyoruz. Burada bizim cihazımızın versiyonunu buluyor. O versiyonu indirecek. Şimdi buradan başlat kaldır diyerek Apple ID'yi kaldırıyoruz. Şu anda Apple kimliğinizi cihazdan kaldırıyor. Burayı da geçiyoruz. Bakın yeni Apple ID hesap girme ekranımız geldi. Buradan yeni bir Apple ID tanımlayacağız. Eskisiyle bir işimiz yok. O sıfırlandı gitti artık. Biz buradaki iCloud etkinleştirme kilidini kaldır kısmını kullanacağız. Burada önemli kısım bu zaten bizim için. Diğerlerinin de rehberleri kanalda var. Hepsini izleyebilirsiniz. Kolaylıkla yaparsınız. Şimdi arkadaşlar buraya kadar geldikten sonra önemli bir kısım daha var. Bakın.
Şurayı tıklıyorsunuz. Bu feragatnameyi okuyun. Çünkü burada size bazı uyarılar yapıyor. Bunlardan bir tanesi IMEI olan, yani sim kart kullanan bir cihazınız varsa orada sim kartı görmeyecektir diye bir uyarı yapıyor. Cihazı resetlerseniz sonra aynı döngüyü bir daha yapmanız lazım diye bir uyarı yapıyor. Bunun gibi uyarılar burada yapılıyor. Bunları okuyun. Bunlar sürekli değişebiliyor. O yüzden ben tek tek bu bu demiyorum. Dediğim gibi bunu bir okumanızda yarar var. Şunu da belirteyim, onu da unutmayalım. Mesela burada cihazlar var diyorum ya, desteklenen, desteklenmeyen. Onlar da sık sık güncelleniyor. Atıyorum bugün desteklenmiyordur. 1-2 ay geçer, belki 6 ay geçer. Elinizde cihaz vardır, tekrar deneyin. Belki desteği gelmiş olabilir. Ona dikkat edin. Şimdi mesela biz bu cihaz için ilerleyelim. Sonraki diyelim. Bakın şu anda cihaz kontrolünü yapıyor. Şimdi arkadaşlar jailbreak kontrolünü yaptı. Diyor ki bu cihaz jailbreak yapılmamış diyor. O zaman jailbreak yapman lazım. Burada başla dediğinde bazı cihazları bu uygulama kendisi jailbreak yapıyor. Bazı cihazları da yapamadığı zaman sizi bir siteye yönlendiriyor. Oradan aracı indiriyorsunuz, onunla yapıyorsunuz. Onun size yönlendirmelerini gösteriyor. İşte şunu yap, bunu yap şeklinde. Başlayalım. Başlat diyoruz. Şu an tekrar kontrol yapıyor. Jailbreak yapıldı diyor. Az önce zaten yaptık. Başla diyoruz. Bakın tık diye kaldıracak şimdi. Birkaç saniye sürüyor. Çok uzun bir işlem değil. Bakın şu anda işlemi tamamlıyor. Belki 15, belki 20 saniyede hani işleminizi hallediyor. Jailbreak işlemi vesaire de öyle uzun sürmüyor. Şu anda işlem tamamlandı. Buna tamamlandı diyelim. Cihazımızı da açalım. Bakın şu anda hiçbir sorun olmadan cihazımız kilidi atladı ve açıldı. Tabii ki şu anda jailbreak'ti ama sonuçta cihaz açıldı mı? Açıldı. Herhangi bir problem yok. Tüm işlemler bu kadardı arkadaşlar. Söylediğim yöntemlerden hangisi işinize yarıyorsa onu kullanabilirsiniz. En son çare olarak da dediğim gibi bilgisayar üzerinden 4ukey yazılımıyla yapabilirsiniz. Herhangi bir şey bilmenize gerek yok. Uzman olmaya da gerek yok. Gayet basit bir yazılım. Ben gerekli olabilecek tüm bilgileri ve linkleri aşağı açıklamalar ve yorumlar kısmına ekleyeceğim. Oradan tıklayarak direkt olarak gidebileceksiniz. Tüm bilgilere de oradan ulaşabileceksiniz. Benim şimdilik anlatacaklarım bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.